Bugün tekrar Hexball oynuyoruz. Dördüncü bölümüyle hoş geldiniz. İkinci bölüm daha yükleniyor.
Dördüncü bölüm mü?
Ha, yok, üçüncü. Evet, üçüncü. Daha ikinci şu an yükleniyor. Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi oynayalım. Oğlum başkasının ne?
Ben başka bir şey adınızı vereyim geleyim.
Ne? Anlamıyorum oğlum.
Abi ben ikinci bölümden tanıdığımız Taş. Bu yeni arkadaş geldi. Yani
Sinan.
Merhaba arkadaşlar.
Ha bir de Kutay, Sinan. Sizin sesiniz belki videoya gitmemiş olabilir ha.
Tamam.
Ondan da
Söyleyeyim. Benim mikrofonum kötü olabilir ama insan diye düşünüyorum. Hani o yüzden birkaç...
Oğlum sen sesini kıs lan. Bu ne biçim ses oğlum? Sinan dediğin hiçbir şey anlaşılmıyor.
O zaman ben mikrofonu kapatayım.
Fark etmez ya.
Abi olacak.
Boş ver. Ha tamam. Oğlum bir yere girelim lan bari.
Ben şu anda bir tane oyuna girdim. Adamlarla oynuyorum ben.
Oğlum bizden habersiz niye giriyorsun sen? En altta ne var sende Kutay?
En altta mı? Ben en altta değilim ya. Ben Umut falan.
Umut falan. O ne lan?
Abi hayır, futbol alınacaktır diye birisi var. Modu ben sanırsam sorumlu mod olacak.
Oğlum bak siz ne oynuyorsunuz şu an? Şey oynamıyor musunuz Hexball? Lan?
Kutay.
Dur lan. En alta geliyorum. Dur bir dakika. Nikka diye bir şey var.
Nikka diye bir şey var değil mi? Sinan sende ne var? Çık o odadan.
İki var.
Niga var değil mi ikinizde de?
Evet.
O zaman girin.
Oyuna girelim. Tamam girdim.
Ben de giriyorum. Giriyorum.
Girdim.
Girdim. Kanka benim adımı gördünüz mü? Kanka ben kendimi 7 numara yapacağım. Nasıl yapıyorduk?
Abi hayır, benim yedi. Benim yedi. Ben.
Nasıl yapıyorduk?
Abi yedi benim.
Tamam başka yapacağım. Nasıl yapıyorduk?
Avatar. Avatar.
Tamam devamını biliyorum.
Abi ister.
Aynı takımdayız.
Yaşasın. Sen de oynamak bir şeref.
Olmuyor lan, 10 numarayım tamam ben. Bak 10 numara var ya. Kırmızıdan. SN oldum ben. Numaram. Smaçların SN'si. Nasıl bir şeyse. Oğlum lag mı var? Bende mi var, sizde mi? Sizde de var mı?
Sen giriyorsun.
Bak var. Ben bakla oynamaya çalışıyorum.
Oğlum herkes bir tarafa gidiyor lan.
Sen oyunda mısın?
Kutay oyunda. 7 numara var ya, Gara. O ne lan? Şartınız işte. Oğlum sen oha lan. Bu ne biçim lag? Oğlum başka yere girin lan. Kutay. Kutay. Lan niye oynamıyorsun? Oğlum başka yere girin oğlum, bu ne lan?
Şimdilik oynamıyorum.
Başka yere girin. Çıkın. Bu ne anasını? Çıktınız mı? Çıktınız mı?
Çıktım.
Tamam, en alttan üçüncüye girin. Chill Volvo. He? En alttan üçüncü bak. Chill Webo. Webo. Öyle bir şey. Oğlum Kutay
Beni almıyor oyunda.
almıyor mu?
Bir dakika, ben bir daha deneyeceğim ama.
Chill Webo. Öyle yazıyor.
Tamam da bir dakika.
Password var lan. Onun üstündekine gir. Çaloç bir şey.
Abi dur bir dakika. Ne?
En alttan dördüncüyü gördünüz mü?
Evet.
Slot mu?
Kolonço yazıyor benimkinde.
Bana ban attılar lan.
Kolonço virüs yazıyor.
Bakayım.
Evet, ona girdim ben.
Ben de girdim.
Ama bana ban attılar. Size de atacaklar mı bir bakın.
Hatta yine aynı takımdayız.
Oha lan, siz oynamaya bile başladınız.
Evet.
Oğlum ben
Bak puan
bana ban.
Ben yedim. Disconnect.
Sen de mi?
Evet.
Üstteki kontrol var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. sırada.
En üstten mi?
En alttan mı?
En üstten.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
En üstten 15 tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 15. Kekos Room mu?
Evet.
Tamam girdim.
Ne oğlum?
Kekos Room.
Aa, oha bu.
Girdin mi bak?
Bir tek ben...
Seninle
Bu mu?
Hayır, daha takımda değiliz ya.
oynamıyoruz da yani aynı takımdayız.
Ha, bu değil. Mi? Bu olması lazım. Doğru yere girdim eminim. Abi girdiğim gibi ban yedim. Adamlar hazırda bekliyormuş ban yemem için.
Aynen.
Oynuyor musunuz siz? Siz oynayın, ben başka yere gireyim.
Ay.
Oynuyor musunuz, oynamıyor musunuz?
Oynamıyorum.
Evet.
Şu an.
Oğlum siz seçin lan.
Ben almadılar ya.
Benim seçtiğim yerde hayır yok. Hep banlanıyorum.
Abi. Dur bir dakika bakıyorum.
Oğlum yalnız video uzuyor. Neyse boş. Sıkıntı yok. Oğlum ha.
Videoda mısın şu an?
Oğlum 25 FPS ne lan?
Abi ben kuruyorum, ben kuruyorum.
Kur.
Abi Sinan. Büyük harflerle Sinan ve Batuhan.
Batuhan.
Sinan ve Batuhan büyük harflerle.
Tamam.
Start create. Yaptım. Red Team Start.
Yaptın mı?
Yaptım.
Ben restledim, şimdi arayacağım.
Abi videoyu 20 dakika yaptım. Bu sefer sence?
Tamam yaparız, sıkıntı olmaz. Ama
Ben de hala girmedim.
bana koyacak ama neyse.
Girdiniz mi ki?
Hayır.
Ben de.
Girdin mi Sinan?
Hayır giremedim.
Ha tamam.
Aramızda en iyi pro, en pro oynayan kim acaba?
Oyunda mı? Ben değilim, o belli de.
Sinan sonu.
Sinan sonuncudur. Herhalde ben olurum.
Ben de olabilirim. <laughs> Belli olmaz. Yalnız oğlum ben bulamadım lan.
Ben de bulamadım.
En alta kadar indim.
Ben de bakıyorum ama yok.
Abi refresh çektiniz mi?
Ben ikinciyi çektim şu an.
Ben de ikinci çektim. Hatta üç çektim. 4, 5.
Aa, oha lan. Hemen hemen çekme. Aşağıya kadar in öyle çek.
Gördüm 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 gördüm. Altına geliyor, altı gelecek.
Girdi girdi girdi.
3 4 5 6.
Sinan girdi.
Geliyor.
Abi dur be.
Ha, şimdi aramak bana kalıyor. Sinir oluyorum var ya. Aa buldum lan. Lan buldum. Kanka. Oğlum beni de alın lan oyuna. Aylık oynayalım Kamiller. <laughs>
Dur adın ne?
Benim. Görmüyor musun oğlum?
Evet.
Terido.
Terido.
Ha.
Tamam Terido benden, bu da senden.
Aa bir kişi daha geldi. 2'ye 2. Hadi bakalım. Sinan atma lan gol. Oğlum lag var. Bende.
Ben de bayağı.
Laf falan yok.
Var. Bende. Oğlum bu ne lan? Herkes birbirine girdi.
Hadi.
Ne oldu lan?
Bu arada şey, vurma tuşu space.
Space değil bende. Aa space'miş lan. X.
Yeah, psikolojisi.
X ne oğlum? Hadi ya.
Hayır, şosuz kaplı atamazsın. Ben de varım. Koş. Koş.
Dur bir dakika şey
Koş. Hayır. Hayır ya.
Oha.
yapacağım.
Ben mavi oldum. Hadi Sinan. Sinan buraya Sinan. Sinan ne yapıyorsun? Vuracak.
Gel buraya gel.
Hova.
Gel.
Oğlum
Vur beni, vur beni.
Abi istek alırsam ne yapayım olur be?
Ay,
alamayacağım şimdi. Alamazsın ki.
Yes, koş. Koş da koş. At. At topu. Hadi be. Koş.
Canlı mı oluyor? Ne oluyor lan?
Koş lan koş. Batuhan koş.
Ses gelmez.
Gerçek mi o çocuk?
Batuhan.
Ne? Kanka baskın yedim. Baskın yedim.
Lan 1-0.
Attık. Oğlum biz...
Evet. Tut geriye tut.
Hoba.
Güzel.
Hayır.
Hayır motherfucker hayır.
At onu. Onu at. Gol. Ben atmış sayılıyorum.
Gel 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 gel.
Oğlum lag var lan bende.
Hayır şortsuz kaptan. Buyurun. Adamsın. Geliyorum geliyorum.
Yukarıdayım. O goldü. O goldü. O goldü.
Gel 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 gel.
Oha ne oluyor oğlum? Oğlum bende mi lag var sizde mi?
Hadi gelin. Ben de varım ya.
Buraya. Buradayım. Buradayım. Oha.
Gel gel işte.
Ah. Hayır. Hayır. Değil. Değil. Oh. Yallah.
Nasıl kurtardım? At onu.
Atmayacağım. Atmayacağım lan. Atmayacağım. Ne yapacağım? <laughs> Oha. Öyle bir lag mı olur? 60 sayıldım. Bana ne oğlum? Onu ben attım.
Benim adımı dost var.
Oha. Oha lan 3 olmuş. 3 tane attık mı oğlum biz?
Evet, ben attım üç tane. Sen iki tane attın, ben bir tane attım.
Al işte. Al işte. Al. Oha. Sen bir tane attın, ben bir tane attım. Nasıl 3 oluyor? Son.
Bilmiyorum ya, ben gol oldum defa.
Oğlum ben bir tane atmış.
Hayır. Sana gol atmıştı ya.
Oha oğlum. Space'e abanıyor musun? Ne yapıyorsun ha? Allah'ım ya.
Ya.
Oha top nerede?
Al top. Vur.
Gol.
Ay.
Böyle bir şey yapacağım.
Ne yapalım? Atalım. Dur. Ah. Oha ben tekim lan.
O kadar ben tek oynadım. Biraz da sen tek oyna.
Oğlum bana atamazsınız ki lan.
Biraz da gidiyor mu?
Yok istemez. Oğlum.
Aa.
Gol. Ne oldu lan? Bitti. <laughs>
Allah belanı.
<laughs> Oğlum ben blue takımım lan. Ne artistlik ediyorsunuz? Mavi takımım oğlum. Alma oğlum beni. Ne yapıyorsun? Yalnız
Herkes işte güzel. Herkes arkadaş.
hepimiz tekiz biliyorsunuz değil mi? Hepimiz aynı takımız. Hepimiz aynı takımız biliyorsunuz değil mi?
Evet. Yaşasın kırmızı.
Allah! Ben tekim. Ben tekim.
Aa, top sen.
Ben tekim. Oğlum topu bana verin lan, ben başlamam lazım. Ne oluyor?
Top.
Hayır. Oğlum ikiye tek mi lan? Ha ha. Al işte.
Koş. Koş.
Al işte.
Al.
Yukarıda.
Arkanda.
Ne?
Arkanda diyorum. Diksin diksin diksin.
Ay The Walking Dead serisi.
Hayır yapmayın lütfen ya. Lütfen ya. Oğlum bana avans verin lan.
Yes.
Bir tane gol atayım bari. Durun ellemeyin. Hiç ellemeyin. Oha. Oha 2'ye 2. Hadi bakalım. Hadi.
Retti. Hayır ya, retti olmaz.
Ne?
Sinan var.
Yaptığın haksızlık.
Lan tutsana. Tut lan. Ya. Ellemedi bile ya topa. Adama bak.
Gel, gel bana gel. Geri zekalı bana gel.
Oğlum. Ha geldi sonunda. Oha adam tek gol attı ya.
Adam dur yani. O soğan denilen şerefsiz atma.
Oğlum size attırdık. Hadi oha. Abi ben de fena lag var ciddiyim vallahi bak.
Gel bir sen iki var. Top gözükmüyor bende şu anda. Ben rastgele oynuyorum.
Ben mi? Ben o...
Ben.
Sen böylesin. Öyle bir oha.
Bir şey yapabilir miyim?
Hayır, yok yok öyle iş. Yok öyle iş. Oha! Gel Sinan, Sinan gel Sinan. Sinan, Sinan. Oha.
Diksin, diksin, diksin.
Oha kim attı? Ben.
Adam çok şey yapıyor ya, soya bak.
Oğlum bende çok lag var ciddiyim vallahi bak.
Vur, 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 vur.
Baksana ben
Şorsu kaptan hayır.
Alamıyorum ki.
<laughs> Küçük küçük küçük.
Kim? Oğlum banla lan şunu.
Dur bir şey deneyeceğim, bir şey deneyeceğim.
Bana Kutay bana.
Oha.
Adamsın.
Şimdi lan. Gidiyor.
Abla sesin duyulmuyor şu an. O koş.
Buraya gel. Hayır.
Adam tek bize atar aga. Aga. Aga adam tek bize gol atar lan. Yalnız ben
Adam ya.
yeminle ha. Adam pro. Oğlum banla lan şunu. Abi
Ama dur bir dakika.
ben hemen geliyorum, tamam mı? 2 dakika bekleyin. Ben hemen hemen geliyorum.
Tamam.
Gol yapamayacak
Açamam sanki.
Hayır.
oldu.
Seni döverim.
Adam harbiden buraya.
Dur gözüm kaçtı. Ya gerizekalı gibi oraya bak.
Gol olur dedim. Hayır. Ya orada işe girmem lazım. Bir de bekliyorum.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Bak.
Sen beni oraya mı atacaksın lan? Beni böyle oraya atacaksın. Al. Al bir tane orada.
Bir tane kalsın ver, bir tane bana ver.
Oğlum siz bana mı atmaya çalışıyorsunuz lan? Geldim bu arada. Abi bu video 20 dakikalık oldu.
Sen kesin attı ya.
Kim kendi kalesine attı?
Bizim takım. O son şerefsiz.
Oha ben tek miyim? Oğlum zaten sizde pro var, ben yenilirim her türlü.
Evet sen
Aa adam benden. <laughs> Oğlum adam benden lan, kim artistlik ediyor? Adam bana yana. Ben
beni ne yaptın?
kim attı oğlum seni?
Şerefsiz ya.
Ben de
Hoba hoba hoba.
Tamam.
Abi ben odayı ben açayım mı? Odayı ben açayım mı? Çok lag var burada.
Bak şimdi kendi kalesine atacak. Bak görüyor musun şerefsizlikten?
Odayı ben açıyorum, tamam mı? Yoksa devam mı? Ha? Oha lan benim 664. Sizin 84 0. Allah'ım ya. Ama bende lag var. Oğlum bende lag var lan. Sizde yok. Ne güzel ha.
Oha adama bak ya. Oğlum atın lan onu. Sinan. Sinan.
Efendim?
Oğlum oynasana. Daha demin top önünden geçti. Gol atabilirdin yani. Düşün.
Lag var, lag var, lag.
Aynen ben de diyorum da ben yeni oda açayım belki olmaz. Oğlum var ya adam öyle bir oynuyor ki sağ sol sağ sol oluyor.
Adam pro ya. Allah adam eşitleri galiba.
Oğlum ben çıktım vallahi ya.
Dur bir.
Yeni oda açıyorum ben.
Ay benim çok ya. Haber.
Sinan ve Kutay yazdım. Kutay.
Tamam.
Tamam.
Dur bir.
10 kişilik açtım. Açtım ben.
Bir dakika bakalım bir çıksın.
Ben video durayım, siz geldiğinizde devam edeyim. Evet arkadaşlar, geldiklerinde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, adı neydi lan? Haxball'ın 3. bölümünün de sonuna geldik. Herkese güle güle. Güle güle de.
Güle güle.
Bu arada Kutay gitti. Başı ağrıyordu. Herkese güle güle. İyi günler. İyi seyirler.
İyi günler. İyi günler.
Güle güle.